Muhammed Mustafa ey Şah-ı Merdan, Ali el Mürteza sana sığındım. Hatice Fatma Hasan Müçteba, Hüseyin-i Kerbela sana sığındım. İmam Zeynel ile Muhammed Bakır, cennet bahçesinde bülbüller şakır. Cafer Sadık'a erdik çok şükür, Kazım Musa Rıza sana sığındım. Muhammed Takı'ya verdim selavat, Ali-Ül Naki'den isterim imdat. Hasan-ül Asker'e el aman mürvet, Mehdi sahip liva sana sığındım. 14 Mahsumu Pak güruh-u naci, 17 kemerbest derdim ilacı. Pirim Hünkar Hacı Bektaş serimin tacı, Hünkar Evliyam sana sığındım.